Hangi bir şeyden geliyorsun? Bir ama da iş yapar. alıp kapıdan aşağıya geçtik. Hadi çok bir şey, şey ha, şalım, Hadi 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 hadi. Bak Allah korusun. gel bakalım. Abla, abla içine. Bu içine, bu içine, bu içine. Sabah yakın sabah ezanından sonra oldu namazı kıldık bir şey yoktu ondan sonra, ama o arada bir, bir yağmur yağdı ondan sonra bu sel geldi ama nasıl geldi onu ondan hiç haberim yok uyurdu o zaman. Bir de kalktık ki bundan aşağısı var. Yani. Kapandık suya demek. Heylan oldu her taraf gitti. Şöyle bak bilirsiniz. Şimdi devletten yardım bekliyoruz. Baksana kapılarımız, paçalarımız. Eve de girilmiyor. Tamam. Evdeydik. Ne dedi? Sabah namazını kıldık ondan sonra bir sesler gelmeye başladı. Seslerin peşine kapıya çıktım. Baktım taşlar geliyor. Ondan sonra hanım kalktı, baktı dedi ki heylan oluyor dedi. Biz kaçtık merdivene çıktık. Kapıları... Kabileri şey demedik. Vardı tabii ya her taraf zarar. Bak bahçelerimiz o hangi taraflarımız yollar izler hep taş. <laughs> Evimizde şu anda evin içinde çamur var başka bir şey yok. Ne diyeyim yavrum işte sel işte bir demem ben anladım gece gürültü çok gürültülü yağdı çok büyük gürültülü hamankabıyı açtık sel bir bu taraftan bir o taraftan canımızı kurtaralım dedim acıya merdivene çıktık sel bir kıyıdan geliyor telefon etmeye başladık arabamızı kaç tane aşağı araba şurada arabayı atacak sel oradan aşağı oradan bağırmaya başladık can kurtaran can kurtaran dedik işte ondan sonra da Millet kavuştu bizi geldi arkasına arkadaşlar çıkardı bizi buradan buradan garip. buralar çok perişan ediyiz. çıktık yavrum çok büyük i̇ki felaket. İki kişi mi i̇ki, iki. Dedik, İstanbul'da durduk ha buraya geldik başımıza bu geldi. Bir ayda o fazla oluyor geleli. Ektük diktük buralarda bana, kabilarımız ya. her şeyimiz böyle perişanlık olduk yavrum. Bahçeli evimiz eşyamız her şeyimiz gitti kabilarımız her şeyimiz gitti yavrum şöyle, her şeyimiz. Devlete Tayyip Erdoğan'a haber verin biz yardım etsin. Tayyip Erdoğan'a haber verin. Bize yardım etsin. Can kurtaran başka bir daha buralarımız hep gitti. Her şeyimiz gitti yavrum. Her şeyimiz